Kadının taktiği şu: arkadaş. Yani seninle sevgili olmuyor. Yıllarca arkadaş kalıyor. Kanka gibi e, dolaşıyor. Her yere beraber gidiyor. Yemeğe, şuraya, buraya. Arkadaş olarak kalıyor. Bu kadına daha önce evlenmiştir veya ondan e, ne bileyim beş on yaş büyüktür. Böyle olduğu için de onunla arkadaş kalarak erkeğin kısmetini kapatıyor. Ondan hoşlanan erkek mesela, o kadın diyor ki aa bunun bir yanında bir bayan var diyor, vazgeçiyor mesela. Kısmet böyle şekilde kapanmış oluyor. Ondan sonra ne oluyor? Aradan zaman geçiyor. dört yıl, beş yıl geçiyor. O kadını da talip yok. Çünkü e, başka nedenlerden dolayı talibi yok, bulamıyor veya. Ondan sonra ne yapıyor? Bu bununla arkadaş ya, arkadaş kaldığı için de yıllarca işte e, evlenme şeyine giriyor. Ta, e, olayına giriyor. Evli, o erkek de yıllarca arkadaş kalmış. Kısmeti de kapanmış. Bununla da, bunu da tanıyor. dört yıl, beş yıl tanıyor. Vakit de geçirmiş. Hadi evleneyim diyor. Bu şekilde evleniyor. Yani taktik bu. Seni yıllarca arkadaş olarak bağlamak ve kısmetini kapatmak. Ondan sonra evlenmek yani. O kadın ne yapacak? Başka birini bulamıyor. Erkek de bulamıyor. Onun da kısmeti kapalı. O şekilde evleniyorlar yani.